Merhaba arkadaşlar, bugün Decathlon'dan internetten baktık. İnternetten paten aldık. Şimdi bunun açılmış, açılışını yapıyoruz. Şimdi açmaya başlayalım. Şimdi açalım şimdi. Hem de çok hızlı arkadaşlar. Arkadaşlar makası alıp geliyorum. Arkadaşlar makası aldım. Keselim.
Getir getir, yardımcı olayım. Mehmet Efendi getir.
Açtım açtım açtım.
Açamadın, getir ben yardımcı olayım, sen aç.
Hayır.
Ben yardımcı olayım, bırak.
Delik açtım, delik.
Dedik de olmaz babacığım. Bak şimdi. Tut şurayı.
Arkadaşlar patenimiz açılıyor. İşte.
Bu tarafını da açalım istersen.
Yok ya, açıldı zaten.
Açıldı mı? Mehmet sen şimdi ilk defa mı patenin oluyor?
Evet.
Ha.
Küçükken patenim var mıydı benim?
Yoktu.
Hı, o yüzden gitti.
Çek kutuyu.
Çekiyorum. Çek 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 çek.
Tamam. Neymiş markası gösterelim. Busso.
Bu
Inline Skates diyor. Hadi aç bakalım. Bak buradan açacaksın kutuyu. Bak orada da bir yapışkan var. Onu da keselim. Evet. İnternetten araştırdık biraz.
Yay!
otuz beş otuz sekiz numara olandan aldık. Ee, Mehmet'in ayağı otuz iki numara, otuz üç numara gibi. O yüzden biraz iki üç numara büyük olanını alın demişlerdi. Bakalım inceleyelim şimdi nasılmış. Getir bakalım Mehmet nasılmış.
İşte.
Mavi. Rengi güzel. Bağcıklı. Burada bir klips var.
Hadi giyelim babacığım.
Tamam babacığım, giyiyoruz.
ABEC yedi rulmanlara sahip. ABEC üç, beş, yedi ve dokuz diye gidiyor. Bunlar rulmanlı olanlar. Yani şöyle içinde yedi tane rulmanın içinde yedi tane bilye var. üç tane olan var, beş bilye olan var, yedi bilye olan var, dokuz bilye olan var ve bu onun dönüş hızını daha hızlı gitmesini sağlıyor. Şöyle bu şekilde. Bir alüminyum görünümlü alt şey var.
Babacığım.
Alüminyum diyor ama plastiğe benzetmiş. Şuraları ben plastiğe benzettim.
Babacığım.
seksen iki A tekeri var. Efendim bak, efendim bak.
Giydirir misin?
Tabii ki giydireceğiz. Şimdi burada bakın boyut ayarlama yeri var. Boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bir aceminin birazdan denemelerini yapacağız. Buralardan dikişli giyilebiliyor. Evet, güzele benziyor.
Dur bizim bunu çıkartacak mıyız?
Yok babam, o açmak için. Açacağız şimdi. Bakalım nasıl açılıyormuş. Şöyle mi? Böyle itiyor. Değişik bir şey var. Ha, bu taraftaymış. Buradan sıkıyorsun Mehmet. Şuradan bastırıp sıkıp ya da açabiliyorsun. Şimdi detaylı bakacağız. Biz bunu ayağımıza giyelim. Ee, bakacağız. Şöyle Decathlon'da Oxelo'lar bu, bu özelliklerde olan ürünler fiyatı iki yüz seksen liraydı. Tabii ki kalite olarak bir tık daha iyi gibiler ama ben bunu yüz yetmiş beş liraya aldım. Arada epey bir fiyat farkı var. İlk deneme, ilk patenimiz olduğu için şimdi bakacağız, değerlendireceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ondan sonraki videomuzda da bir aceminin nasıl öğrendiğini göstereceğiz size. Mehmet çorapsız giyme babacığım. Çorap giy ayağına. Bizi abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Teşekkür ederiz. Mehmet.
Görüşürüz.